Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. İlk önce şu takımlarımızdan bahsedelim, sonra yavrularımızdan birazcık bahsedeceğim. Takımlarımızdan şu an 3 tanesi yuvaya giriyor arkadaşlar. Hemen gösterelim. Burada grimiz var. Günün çoğunu yuvada geçiriyor. Hatta pisliğinde sanki hafif bir büyüme var. Çok böyle büyüme olmasa da hafif bir değişiklik var arkadaşlar. Ama alttakinin dişisi sürekli yuvada, şu anda hala yuvada zaten. Yuvada yatıyor. Sabah akşam yuvada kuşumuz. Yuvada henüz yumurta yok. Pislikte de henüz büyüme yok arkadaşlar. Bunlar yuvaya girmediler. Erkek yavaş yavaş yuva ağzına falan gidiyor. Hatta yuvanın ağzına da pislik yapışmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve bunlar da yuvaya çok girmeye başladılar bu ara. 3 takım bahsettiğim bunlar. Bunlarda yuvaya girme var. Diğerlerinde yuvaya henüz girme yok. Bugün sadece şu kremi erkeğimiz yuva ağzında gördüm. Şöyle gösterelim, bunlara tekrardan bakarız arkadaşlar. Yavrusu olan kuşlarımıza ne yaptık hemen ondan bahsedelim. Hatta bahsetmeden önce önlerinde yumurta var, onu alayım. Bugün yumurta vermiştik. 2-3 saat olmadı, bakın yumurta kurumaya başlamış, artık bozulmaya başlamış. Evet arkadaşlar, manzara bu. Yuvalığın kapağını kapattık. Oraya uzun sultanlara kullandığım folluktan koydum. Bu teller yanlardan açılıyor, şurada çıtları var. Bunu havaya kaldırdık arkadaşlar. Yavrularımızı dışarıya koyduk. Neden dışarıya koydum? Yuvanın içi çok çok sıcak oluyordu. Daha küçük kutu gibi bir yer ve gene aynı plastik malzemeden kapalı ve içeri çok çok sıcak oluyordu. O yüzden dolayı bu şekilde bir yöntem uyguladım. Bu şekilde de kuşlarımızı, yavrularımızı besliyorlar. Hepsini beslemiyorlar. Sadece 3-4 tanesini besliyorlar. Diğerlerini ben kendim besliyorum arkadaşlar. Şu soldaki Japones yavrumuz gidici duruyor açıkçası. Çok iyi değil sağlık durumu. Diğerlerini de beslerlerse eğer iyileşecekler, beslemezlerse onların durumu da çok kötü. Çünkü dediğim gibi benim beslememle bunların beslemesi bir olmuyor arkadaşlar. Hani kursak sütünü alması lazım anne babadan yavrular. Bugün beslerken gördüm yalnız. Bugün şey verdik biz onlara, yumurta verdik. Yarın da elma falan vereceğim. Elma havuç tarzı bir şey vereceğim. Sulu bir gıda vereceğim bunlara. Çünkü bol bol bir şeyler tüketmeleri lazım yavrulara bakmaları için. Gene aynı şekilde vereceğim. Yavrular burada hani sıkıntı olur mu? Olmaz. Çünkü anne baba yuvaya girmiyor. Kuşlar da yuvada değiller. Yere inip şu yuvalığın kenarlarına basarak orada yavruları besliyorlar. Bir ara zaten gene böyle yapmıştık. Oradan aklıma geldi, esinlendim. Tel kafeslere yapmıştık, hatta büyük 60'lık tel kafeslerime yapmıştım. Şu anda da durumlar böyle arkadaşlar. Gayet güzel bence.
Üst üste duruyor yavrularımız. Mamalarını yaptım. Mamalarının soğumasını bekliyorum. Hani videomuz 10 dakika falan sürüyor zaten totalde. Videomuz bittikten sonra yavrularımızı besleyeceğim. Bir önceki videoda da zaten yavruları beslerken video çekmiştik. Gayet anlaşılır bir videoydu. Hani beslemeniz kolay olur o videoyu izledikten sonra. Hani dikkatli bir şekilde gösteriyordum zaten nasıl ne yapılacağını falan. Hemen salmaya geçelim. Salmadaki kuşlarımız gayet güzeller şu an sağlıkları açısından. Gerçi kuşlarımızın şu an hepsi iyi. Sadece bir tane kuşumuz var. O da bu. Bu arada kuruma hastalığı için bir tane tohum bulduk arkadaşlar. Kullanan üreticiler de varmış. Biz yabancı bir YouTube kanalından bulduk. Koksidiyoz, antikoksidiyoz önleyici. Hani kurumaya birebirmiş. O tohum yedikten sonra kuş hatta kurumaya yakalanmıyormuş arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam bir kilosu 180 liraydı ya da 160 liraydı. Öyle olabilir. Ondan alacağız. Kuşlarımızı ondan vereceğiz. Fazla da vermiyorsunuz. Hani bir kilo alacağız. 500 gram ben alacağım. 500 gram üretimhaneye gidecek. Yarı yarıya ödeyeceğiz yani. Evet, kuşlar birazcık fazla bağırdılar. Yuvalara bakalım. Yuvalarda neler var? Çok bir şey olacağını sanmıyorum. Tüy bırakmış. Bol bol tüy bırakmış. Şunları birazcık rahatsız edeceğiz ama. Ben nereye açıyorum? Yanlış yere açıyorum. Kafese henüz alışamadım arkadaşlar. Biliyorsunuz kafes yeni. Bakabilir miyim kızım? Hı. Bu yumurtlayacak büyük ihtimalle arkadaşlar. Yani full yuvada kuşumuz. Hani sürekli yuvada yatıyor. Bu arada mama yapacağım yarın ya da öbür gün. Yarın belki yapamayabilirim ama öbür gün garanti yapacağım. Yumurta falan olmayacak. Sadece elma, havuç, yanında işte portakal olabilir. Çeşitli meyvelerden olacak. Hani sulu şekilde vereceğiz arkadaşlar yavru kuşlarımıza. Vitamin açısından, çünkü yumurta koyduğumuz zaman görüyorsunuz 2 saat içinde halini görüyorsunuz arkadaşlar. Ama diğer türlü yaptığımız zaman 5-6 saat sonra toplasak da sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Üretimhaneye de verdik. Gayet güzel olmuştu. Biz de o şekilde vereceğiz. Yazın zaten yumurta vermenizi ben tavsiye etmiyorum. Kuruduktan sonra yiyorlar. Bu sefer de zehirlenip ölüyorlar. Yumurta o yüzden yazın tehlikeli. Sultanlar ne yapıyorlar? Bakın bunlar tekrardan hamile mesela. Nereden anladım? Hemen pisliği göstereyim sizlere. Tavuk pisliği gibi yapmış. Ne bağırıyor ne? Bu yavrumuz hala yuvada. Bunu ele alıştıramadım arkadaşlar maalesef. Yani bunu kaçırdık artık. Zor alışır ele. Hatta alışmaz büyük ihtimalle. Şöyle salmaya bakmak için kapıyı açmak istiyorum ama kapıyı açtığım zaman bunlar alttaki sultan kaçmak istiyor dışarıya, bakın. Tekrar kapatayım.
Bu arada yavru Japoneslerimiz yaşarsa ki eğer buradakiler. Şu büyük ihtimalle ölecek arkadaşlar. Onu artık gözden çıkarttık. Durumu çok da iyi değil açıkçası. Soldaki, yani elinize aldığınız zaman yatırıyorsunuz ölü gibi yatıyor yani hayvan. O derece kötü durumu. Diğer Japonesler de anne baba şu an çok çok az besliyor. Hani tam istediğimiz gibi değil. Birazcık daha beslemeyi artırırlarsa onlar %100 kurtulurlar ama bu şekilde onlar da yarı yarıya şu an. Bazen ben besliyorum. Hatta çoğunlukla ben besliyorum ama bakalım ne olacak. Hani gelişimleri yavaş oluyor. Hani bu yuvayı mesela kusursuz bir şekilde aldık. Bakın Japones yavrumuz gayet güzel, sağlıklı bir şekilde oradan oraya uçuyor. Sen dışarı mı çıkacaksın? Bana sinirlendi arkadaşlar. Bu ara ilgilenmiyorum. <laughs> Buna da bakalım bir tasma almayı düşünüyorum açıkçası. Tasmayla belki dışarıda bir video çekeriz bunda da. Kuşlar azaldı. Gösterecek kuş da kalmadı. Bir de yavrusu olanlara kuşumuz da kalmadı arkadaşlar. Hani yazın o yüzden fazla video çıkmıyor açıkçası konu olarak. Farklı farklı içeriklerle çekmeye çalışıyoruz biz de. Hani mesela geçenlerde kilolarını ölçmüştük kuşlarımızın. Belki tekrardan o tarz videolar falan çekebiliriz. Gayet güzel sevilmişti o videomuzda. Aklınıza gelen farklı içerikteki videoları da hani aşağıya yazabilirsiniz. Elimden geldiğince çekebilirim arkadaşlar. Benim için de güzel olur açıkçası. Bu aralar birazcık konu bulmada zorlanıyorum. Üretimhaneyi çekebilirim sizlere. Üretimhanede şu an oraya havalandırma falan çektik. Benim tel kafeslerim vardı. Onları götürdük. Gerçi videomda görmüşsünüzdür. Çekmiştim herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Bu videodan sonra da olmazsa bir üretimhane videosu çekelim arkadaşlar. Evet. Kafes temizliğimizi daha 2 gün önce yaptık. Gayet tertemiz şu an duruyor kafeslerimiz. Yarın mama vereceğiz. Ya da öbür gün. Ondan sonra zaten kafesler iyice kirlenir. Kuşları görüyorsunuz. Yani biri yuvada besliyor. Diğeri de yukarıda kurlaşıyor. Bu erkek çok çok kızgın. Bakın durmadan kur yapıyor dişiye. Sağdaki sarı erkeğimiz. Beyaz yanındaki albinomuz var arkadaşlar. Bakalım onlardan umarım yavru alabiliriz. Her an çiftleşebilirler. Sanki öyle bir hava sezdim. Birazcık onları izlemek istiyorum arkadaşlar. Kremiyorlar hani nasıl diyeyim size? Çok kurlaşmıyorlar ama yuva ağzına falan gittiklerini gördüm. Hani diğer üsttekiler gibi değiller ama kurlaşıyorlar. O kadar değil, öyle söyleyeyim size. En hızlı şunlar çıktı. Baksanıza dişi direkt yuvada yatmaya başladı yani. Yumurtlayacak yakında da Allah nasip ederse.
İlerleyen zamanda da şu soldaki dörtlü kafesimizin ledlerini değiştirmeyi düşünüyorum. Sağdakiyle aynı yapıp tam takım haline getirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Evet, muhabbetlerden bir tanesi sinirlendi, salmadı. O bağırdığı zaman bakın hepsi tehdit var diyor, susuyor. Şöyle gösterelim. Tekrardan yavrularımızı gösterelim isterseniz. Ondan sonra da videomuzu bitirelim arkadaşlar. Çünkü üretimhaneden yeni geldim. Şu an gecenin saat 1'i. Şöyle gösterelim. Kuşlar hala uyanık ve millet hani kapı cam da açık, içeri sıcak olduğu için dışarıya fazla ses gidiyor arkadaşlar. Milleti rahatsız etmeden hemen kısaca gösterip videoyu kapatmak istiyorum. Yavrular bu şekilde. Şimdi videoyu kapattıktan sonra bunları teker teker alıp beslemesi var. Evet. Bak erkek tam ayarında, dişi terlemiş ya hayvan yani. Çiftleşmemesi gayet normal arkadaşlar. Erkek maşallah çok güzel olmuş. Kalıbı şu an buradaki erkeğinden daha iri. Ben bu erkek daha iyi olur diye beklerken bizi ters köşeye yatırdı. Cidden bu daha iyi oldu. Bakalım atacakları yavrular çok önemli. Orada soldakinin de erkeğin de sakalıyla kafa yapısı çok güzel. Yani son durumlar bu şekilde. O yavrularımız da bence hani şu an yavrusu olanlar varsa yuvada bu şekilde değerlendirebilirler. Anne babaları yavrulara bakıyorlar arkadaşlar. Korkmanıza gerek yok. Hani bizimkiler baktı, sizinkiler tabi denemeden bilemem ne yapacaklarını. Ama bizimkiler bakıyor yani. Şu ana kadar 2-3 takıma kadar böyle yapmıştım ben. Geçen sezon da yaptım böyle. Yuvalar hani havalar çok sıcak olduğu zaman yuvaları dışarıya çıkarttım. Yumurtalarını hem orada yaptılar, yavruları orada çıkartıp orada baktılar. Allah'a şükür sorunsuz bir şekilde yavru almıştım o zamanlar. Şimdi umarım yavruları öldürmeden büyütürler ama bir yavrumuz %80 gidici arkadaşlar. Hani bir iki güne çıkar ya da çıkmaz. O da Japones yavrumuz şu an en solda yatıyor zaten, gözüküyor. Hayırlısı diyelim. Videomuzu bitirelim. Ben yavrularımızı besleyeyim. Ondan sonra ben de artık yatışa geçeyim arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.